Kerebi Gazi Türbesi. Sahabeden Kerebi Gazi Hazretleri, Allah onlardan razı olsun, İstanbul'un fethine giderken Çorum'da şehit olmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin. Çorum sahabelerinden. Çıkış. Kerebi Gazi Hazretlerinin türbesi. Sahabe Efendimiz Kerebi Gazi Hazretleri'nin türbesi, hemen yanındaki camisi. HIDIRLIK. Ubeyd Gazi Hazretleri. Sahabeden Suheyb-i Rumi Hazretleri. Allahu Ekber. Rabbim şefaatlerine bizi de nail etsin. Sırtımızı dönmeyelim sahabe-i kirama. Sahabe-i kiramdan Suheyb-i Rumi Hazretleri 70 yaşında fethe gitmiş, dönüşte şehit olmuş Çorum'da.
Ubeyd Gazi Hazretleri Medine-i Münevvere'den İstanbul'un fethi için hareket eden ordunun içerisinde Çorum'da hastalanarak şehit olmuştur. Peygamber Efendimiz İstanbul'un fethi müjdesini vermiş ve ne güzel kumandandır demiş ya. Bu kutlu göreve katılmak için sahabeler yola çıkmışlar. Hazreti Suheyb-i Rumi Hazretleri, Ubeyd Gazi Hazretleri, her ikisi de sahabe, İstanbul'un fethi için yola çıktıklarında cihat yolunda vefat ediyorlar Çorum'da. Allah onlardan razı olsun. Suheyb-i Rumi HIDIRLIK Camii, sahabe-i kiramdan Hazreti Suheyb-i Rumi, Hazreti Ubeyd Gazi Hazretleri. Burada da Kerebi Gazi Hazretleri var. Suheyb-i Rumi Hazretleri Camii.